Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl saç şekillerini değiştiririz onu göstereyim. Ben şurada gördüğünüz üzere derin Ceren Yıldız'ı seçtim. Fotoğrafları olarak atıp fotoğrafını çektim. Üstte de göstereyim. Bakın arkadaşlar, şurada gözüküyor. Arkadaşlar ben X Pink kullanacağım. Siz başka bir şey bilirsiniz. Giriyoruz. Hmm. Uzun süre tabletten çıkıyorum da. Şimdi buraya geç. Bak, bakın arkadaşlar, burada bazı yaptığım fotoğraflar var. Şunları ben seçiyorum. Çöp taşı. Sil. Bitti arkadaşlar. Başlayalım. Resim yerleştire giriyoruz. Burada saatim yazıyor, on iki yirmi bir yazıyor. Orayı tıklıyoruz. Ve ayrıca buna okey de iptal de diyebilirsiniz. Okey olduğunda resmi grileştiriyor. Sonra yanda bir ok tik işareti var, bir de çarpı işareti var. Onu da çarpıya basabilirsiniz ama en kolay yol iptal. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar bakın. Tam da şu kısımda neydi? Fotoğrafın altında bir tane şey var. Art var. Ona bastık. Resim ikiye bölündü. Bakın. Şimdi saçını hangi renk yapsak? Düşünüyorum. Ana mavi renk ona çok pis yakışır. Bebek mavisi. Hadi yapalım arkadaşlar. Kaydı burada durdurayım. Ve arkadaşlar ben yaptım, böyle bir tip oldu. Kötü gözüktü biliyorum. Şimdi arkadaşlar o iki yazan yer var ya kenardaki. İşte oraya girdik. O bizim normal sayfanın altında bir tane yer var. Oraya bastık. Şimdi oradan bakıyoruz. Bu olmadı. Renk liner yanık yapıyorum. Ve bakın arkadaşlar, çok şirin bir tip oldu bizimki. İyi renk seçmişim cidden. Arkadaşlar şimdi fazlalıklar varsa benim gibi, onları şuradan korkmadan silgi yapın burayı ve silin. Fotoğrafınız silinmez. Şöyle Tüm fazla fotoğrafları siliyorum. Fotoğraf diyorum işte. Ayrıca arkadaşlar ben kaşlarını da yaptım öyle. Çok şirin gözüksün diye. Şuradaki fazlalıkları da. Umarım Ceren beğenmiştir fotoğrafımı. Çok güzel bir tip oldu Ceren. Ceren seni seviyorum. Görüşürüz. Bye.